Dünyaya geldik bir kere. Kavgayı unut, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çene. Mutluluklar bir olsun acı birlikte. Herkese yeni bir günden merhabalar. Kahvaltımı yaptım. Şu an saat 1:30. Hemen yemek işini halletmek istedim. Önce çorbadan başladım. Şöyle şehriyeli, mısırlı bir yoğurtlu çorba yaptım. Belki ilerleyen zamanlarda vaktim olmazsa diye bir an önce halledeyim çorbayı istedim. Şimdi ben bunun üzerini açık bırakacağım. Kesilmesin diye. Soğuduktan sonra kapağını örteceğim. Geri kalan yemeklerimi de daha sonra halledeceğim. Zaten dünden bamya yemeğim vardı. Yanına böyle cevizli tereyağlı bir erişte yapabilirim. Eşimle konuşup ona göre karar vereceğim. Alya'nın pijamalarını değiştirmem lazım. Yeni kıyafetler giydirmem lazım. Onları halledip güne devam edelim. Kızımın altını, üstünü, her şeyini değiştirdim. Çoraplarından zıbınına kadar bütün kıyafetleri değişti. <laughs> Şu anda da gülüyor. Genelde her gün zıbını değiştirmeye çalışıyorum. Kokmasın, ne bileyim tahriş etmesin vesaire diye. Belki terlemiştir falan diye. Şu anda da sürekli gülüyor. Çünkü kendisiyle konuştuğumu zannediyor. <laughs> Burada da siyahları yıkamaya attım. Yıkandıktan sonra kurutmaya atacağım. Daha sonrasında kızımın kıyafetleri var. Bunun bu kadar çok göründüğüne bakmayın. İçinde 2-3 tane battaniye olduğu için <laughs> çok fazla birikmiş gibi görünüyor ama aslında çok fazla birikmedi. Yeni aldığım zıbınlarım falan vardı. Onları da yıkamam gerekiyor artık. Çünkü çok fazla zıbını kalmadı. Sürekli Bazen attığım için çamaşır suyuyla çıkmayan lekeleri ben genelde zıbınları atıyorum. Ya da çok fazla kirlendiyse, temizlenmeyecek durumdaysa atmayı tercih ediyorum. Çünkü sevmiyorum lekeli şeyleri. Bunları yıkayacağım. Hatta şurada bir şey vardı. Nerede o? Kızımın oyuncağı vardı. Onu da size göstereyim de. Şu. Biz kan ilacı kullanmaya başladık. Kan ilacı kullandıktan sonra ki hiç sevmiyor. Bunu ağzına soktuğu için şuraları hep böyle kan ilacı oldu. Lekeli görünüyor. Yeni yıkamıştım ama çok fazla içime sinmedi. Pis gibi duruyordu. Bunu da yıkayacağım. Genelde yıkanan bütün oyuncaklarını yıkıyorum. Böyle peluş topları vesairesini. Diğerlerini de elimde yıkıyorum. Sık sık bunu yapıyorum çünkü ağzında pamukçuk oluştuğu için ben de tik haline geldi. Yani ağzına soktuğu her şeyi yıkama gereği duyuyorum. Siyahlar çıktıktan sonra kızımın eşyalarını atacağım. Daha sonrasında da 2 tane pantolon almıştım ben yeni. Onları kısa programda yıkamayı düşünüyorum. O şekilde çamaşırları da asarız. Lila da burada. Çamaşır sepetinin üstüne çıktı. Şu an neyin peşinde bilmiyorum. İşte. Lila'nın tuvaletinin temizlenmesi gerekiyor bugün. İnşallah temizleyeceğim. O eli indir diyor. Bugün onun tuvaleti temizlenecek. Ya bir de böyle bir huyu var. Isırma huyu var. Acıtmıyor ama sürekli bir ısırma gereği duyuyor. Bakın. Bak acıtmıyor. Ama niye ısırıyorsun? Cici. Cici. <laughs> Şimdi işlere devam etmeden önce kızımın kan ilacı ve vitaminini vereceğim. Şöyle herkesin bildiği gibi sağlık ocaklarında verilen vitamin. Sonra da kan ilacımızı vereceğim. Aferin. Nım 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 nım. Yut anneciğim onu. Aslında şu an en zoru kan ilacı. Keşke bunu üstünü çıkartmadan önce yapsaydım. Değiştirmeden önce. Çünkü batırıyor yani her yerini. Neyse durun, ıslak mendil getireyim. Sonra vereyim. Bu kan ilacı günde 7 damla. Hemşire bana dedi ki sağlık ocağındaki ilk bir hafta boyunca sabah 3 akşam 4 damla yapabilirsiniz. Çocuğun midesini bozmasın dedi. Ama bozdu benim fikrim. Ya o kan ilacı mı etki etti bilmiyorum. Neyse. 3 damlamızı hallettik. Akşam da 4 damla veririz.
Arkadaşlar size ne göstereceğim biliyor musunuz? Birkaç gündür böyle Limon çok durgundu. Kafesinden çıkmıyordu. Sürekli böyle yerde, kafesinin yerinde oturuyordu. Normalde yerde oturmaz. Şu salıncakta falan oturur. Şuralarda oturur. Ama sürekli böyle yerde oturuyordu. Dedik herhalde hasta, veterinere falan götürmek istiyorduk. En son dışkısında böyle kan pıhtısı gördüm. Açıkçası panikledim yani. Acaba bir şey mi oluyor, ölecek mi falan diye. Oysa ki benim kızım yumurtluyormuş. Şuradaki yumurtayı görüyor musunuz? Yumurtladı biliyor musunuz? Normalde çiftleşmeden de yumurtlayabiliyorlarmış. Ben şok oldum bunu duyunca. Ama yumurtanın içi boş tabii ki. Yani herhangi bir yavru söz konusu değil. Ama o kadar koruyor ki o yumurtasını, size anlatamam. Sürekli üstüne oturuyor. Sürekli onunla beraber, çok nadir dışarıya çıkıyor. Yani bir bebek gibi sahipleniyor. Bu duruma aşırı duygulandım. Bu arada kafesin pisliğine bakmayın. Biz sürekli temizliyoruz. Ama Limon şu sıralar inanılmaz derecede kirletiyor. Normalde de böyleydi ama son zamanlarda dışkı olayını çok fazla yapmaya başladı. O yüzden çok çabuk kirletiyor. Ne kadar çok temizlesek de yine bu hale geliyor. Yani zannetmeyin ki bunu böyle bırakıyoruz, temizlemiyoruz gibi bir şey asla söz konusu değil. Genelde Limon'la eşim ilgileniyor. Kafesini sürekli temizler. Hatta içinde peçeteler vardır. Temizleyip peçete seriyoruz ki hani o peçeteyi alıp atalım, zemin temiz kalsın diye. Ama Limon sürekli peçeteleri tırtıklıyor gagasıyla ve parçalıyor. Hatta parçalayıp yere attığını bile biliyorum. Yani sakın öyle düşünmeyin. Bakın yumurta da orada. Allah'ım ya. Yerim seni.
Çekmeyi unutmuşum. Akşam yemeği için şöyle borcama fırın poşetinin içine bütün tavuk koydum. İçine patates, havuç koydum. Patates ve havuçları baharatladım. Zeytinyağıyla harmanladım. Fırın poşetinin içine unladım. Daha sonrasında bütün tavuğu içine yerleştirdim. En son şu an 70 dakika boyunca fırında bu kendi buharıyla suyuyla pişecek. Daha sonrasında fırından alıp sos süreceğim üzerine. O sosu inşallah unutmazsam beraber yaparız.
Sosladıktan sonra tabii fırın poşetinden de çıkaracağım. Tekrar fırına süreceğim ki üstü kızarsın, çıtır çıtır olsun diye. Yaklaşık 20 dakika, yarım saat kadar da o şekilde pişecek. Yani fırında <laughs> 1,5-2 saat pişecek ama inşallah hayal ettiğim gibi bir tavuk elde ederim diye düşünüyorum. Evet, tavuğumu 70 dakika boyunca fırın poşetiyle pişirdim. Fırın poşetini şimdi açtım. Tabii alttan da poşeti alabilir miyim bilmiyorum. Deneyeceğim. Hadi bismillah. Uf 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 uf. Çok sıcak. Şimdi şöyle bir sos hazırladım. Bunun içinde 1 yemek kaşığı bal, 1 yemek kaşığı limon suyu, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı da tuz var. Şimdi bunu tavuğumuzun her yerine gelecek şekilde süreceğim. Ekranı kapatmayayım da. Bu daha parlak ve kızarık olmasını sağlıyormuş. Şöyle. İlk defa ballı yapıyorum. Normalde bu yoğurtlu domatesli, aman yoğurtlu salçalı oluyor ya sosları. Bunu bir çevirmem lazım şöyle. Fırçayı yere düşürdüm. O yüzden fırça değişikliğiyle devam ediyorum. Şöyle. Ama ters çeviremeyeceğim ya. Alt tarafa süremeyeceğim maalesef. Şöyle bolca sürelim de iyice kızarsın. Bir sürede böyle pişecek. Hadi bakalım. Tekrardan fırına. Ve tavuğumu fırından çıkarttım. Şöyle piştiğini de anlayabilirsiniz. İçini test ettim. Pişmiş yani, kanlı falan değil, kırmızı şekilde değil. Hepsi pişmiş. Hatta süre fazla bile geldi. Keşke daha erken çıkarsaymışım diye düşünüyorum. Fazla kızarmış olabilir ama gerçekten bu dışarıdan aldığınız tavuklar gibi görüntüsü.
Tadı nasıl bilmiyorum. Yedikten sonra söyleyeceğim. Bu ballı sos olayı nasıl etki etmiş bunu merak ediyorum. Size de bilgisini veririm. Şimdi bize afiyet olsun. Tavuk şu an çok sıcak. Biraz ılıklaşsın. O arada ben de köz patlıcanlı, köz biberli bir salata yapacağım. Birkaç gün önce aslında közlemiştik. 2 gün mü oldu ya? Buzdolabında bekletiyordum. 2 tane patlıcan. Şimdi onu değerlendirmek istiyorum çöpe gitmesin diye. Yanına da ayran ya da şalgam koyacağız. Direkt sadece tavuğu yiyeceğiz. Çünkü tavuk bize çok fazla, çok büyük. Anca yeter. <laughs> Artar bile yani. O yüzden şimdi salata yapımına başlayalım. Zeytinyağı, nar ekşisi, tuz ve limon. Yeterli. Normalde ben bu salataya yeşil soğan, maydanoz falan da ekliyordum. Ama evde kalmadığı için ekleyemiyorum. Sizde varsa ekleyin, çok güzel olur. Bir de patlıcan ve kırmızı <laughs> köz biber biraz büyük olmuş olabilir. Çünkü patlıcanları tam közleyememişiz bazılarını. Kırmızı köz biber de zaten hazır pakette. O da tam közlenmemiş anladığım kadarıyla. O yüzden biraz iri iri oldu ama tadı güzeldir. Fırını tavuk yaptıktan sonra Asperox'la güzelce sildim. Şimdi kurulamasını yapıyorum. Neden buğulu gösteriyor bilmiyorum, netlemiyor. Çok görüntü kalitesi düşük, neden bilmiyorum. Normalde böyle değil ama ızgarasını yıkadım. Hatta şuranın camları oluyor ya, şu kapağın. Onu da yıkadım. Kuruyunca onları da yerleştireceğim. Çünkü tavuk her yere sıçradı. Bu arada söyleyecektim. Tavuk çok güzeldi. Eşim çok beğendi. Ben de beğendim. Ve inanır mısınız, bitti. Tavuk bitti. Ben bitmez zannediyordum ama bitti yani. O sosu deneyebilirsiniz. Sos da güzeldi.
Çayımı demledim, çerezlerimi hazırladım. Kestanemi de pişiriyorum. Biz şimdi çay faslına geçip biraz dinleneceğiz. Güldür Güldür'ü izleyeceğiz. Dün izleyememiştik. Burada size veda ediyorum. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğeni atarsanız da çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.